T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Veysel Ayhan'ın Süreç Niye Bitmiyor başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Hayat duadan ibarettir. Her niyet bir duadır. Ağızdan çıkan her söz, atılan her adım bir duadır. Tüm davranışlar birer duadır. Her davranışın üç faturası olur. Önceki yazı da böyle başlamıştı. Şimdi sıra iyi davranışların faturalarında. Müsbet her davranış, salih her amel bir duadır. İmanlı oluşun doğrudan ameli salihle ilişkisi var. Kur'an'da elli dokuz ayette iman, ameli salih beraber geçer. Ayrıca yirmi farklı ayette mustakil olarak salih amel vurgusu var. Salih amelle takviye edilmeyen iman uzun süre canlı kalamaz. Güzel davranışların insibağı vardır. Yapanın ruhunu aydınlatır, nura boyar. Farkında olmaz ama çevresine aydınlık taşır. Görüldüğünde Allah'ın hatırlanması bunun üst merhalesi. İlk fatura. Dünya imtihanı her bir insana o insanın çözebileceği zorlukta birbirinden farklı soruların sorulduğu adil bir sınavdır. İmtihanın soru mantığı şu: her insana ulaşabileceği maksimum yüksekliğe ulaşması için ard arda ve gittikçe zorlaşan, zorlaştıkça da dikey olarak yükselten sorular yöneltmesidir. Siz kapısında sınav var yazan ama soru sorulmayan bir sınıf düşünebilir misiniz? Her insan her an sorularla karşılaşır. Sorusuz bir zaman dilimi yoktur. Sorular kimi zaman yağmur gibi, kimi zaman tane tane gelir. Gafil insan önüne gelen ve onun çözmesi için bekleyen soruları fark etmeyen insandır. Tek bilinmeyenli bir denklem sorusu çözdüğünüzde önünüze çift bilinmeyenli bir soru fırsatı çıkar. Onu da çözdüğünüzde sorular zorlaşarak devam eder. Ta ki sizin maksimum matematik bilginiz tam olarak sınansın. Ben kendimi zorladım, bir iyilik yaptım. Bunun ilk faturası yapılması daha zor başka iyilikler için kaderin bana kapı açmasıdır. Önüme daha büyük bir iyilik kapısı, iyilik fırsatı çıkar. Onu değerlendirirsem soruların zorluğu yine orada kalmaz, devam eder. Kapasitem ölçüsünde sorularım şekillenir. Diyelim ki ben pozitif amellerle ilerleyen bir insanım. Hayatım müsbet amellerle örgülü. Tökezledim. Negatif bir amel yaptım. Hemen dönüp tövbe edersem önceki kulvarıma dönerim. Tövbe etmezsem kulvar değişimi bu defa negatif amel fırsatlarıyla önüme çıkar. Tövbe etmedim ama müsbet sicilime kader vefa gösterirse şu olur.
Eski kulvarıma dönmek için önüme bir musibet çıkar. Bedel ödeyip eski kulvarıma dönerim. Sadakanın belaları önlemesi böyle bir şey. Sadaka verir veya dünyevi bir musibetle bedel öder, eski kulvarıma dönerim ve müsbet amellere devam ederim. Bu duruma işaret eden ayet, başınıza gelen her musibet, işlediğiniz günahlar, ihmal ve kusurlarınız sebebiyledir. Hatta Allah günahlarınızın çoğunu da affeder. Şura otuz. Çoğu da affedilir ama bedel ödemeler mutlaka olur. Önemli bir hadis var. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Buhari, Megazi otuz beş. Diğer insanlara faydalı işler yapmak, salih amellerin en önemli kalemleri. Mesela ben sıkıntıya düşmüş bir ihtiyaç sahibine yardımda bulunuyorum. Zorda kalmışlara Hızır gibi yetişiyorum. Veya bir öğrenciyi okutuyorum, burs veriyorum. Bunlar o kadar değerli ameller ki bunları yapan bir insan için kader tüm hayır imkanlarını önüme serer. Böylece yaptığı hayırlar katlanarak artar. Allah'ın bu tür insanlara bir lütfu da kendilerinden habersiz olmalarıdır. Bu kulvarın yükselme ufku sınırsızdır. İnsan güzel şeyler düşünür, bundan dolayı önüne güzel ameller için fırsat çıkar. Güzel ameller yapar, bunun karşılığı olarak düşünce dünyası ve ruhu yıkanır, salih döngü olur. Yatay ilerlemez. Helezonik basamakları, adımlar dikey olarak yükselir. Bu amellerin ilk getirisi Allah'ın sevdiği insanları bu insanlara sevdirmesidir. Çünkü muradı onlarla beraber olmalarıdır. Sonrası için örneklerle ilerleyelim. Mesela ben Hazreti Ebubekir'i seviyorum veya Hazreti Hatice'yi çok seviyorum. Bu samimi bir sevgi ise bir dua haline dönüşür. Benim ahirette Hazreti Ebubekir'le, Hazreti Hatice'lerle birlikte olmam için dua olur. Kuru bir sevgiyle, kuru bir duayla onların yanına erişemem. Salih amelle bedeli ödenmemiş bir sevgiyle onların yanında oturulmaz. Adil olmaz. Kader önüme onların yanına erişebilmem için zor sorular, akabeler çıkarır. Sırtımdaki yük ağırlaştıkça ağırlaşır. Çilem arttıkça artar. Bakınız son örnek tutunanlar Emine Ayça Güler hanımefendi. Böylece onların çektiklerini bir ölçüde hissetmiş olurum. Diyelim ki nübüvvete veraset mesleğini hayat gayem haline getirdim. O zaman peygamberane imtihanlar önüme sıralanacak demektir. Aksi halde peygamberlerle aynı iklimde bulunmaya istihkakım olmaz. Samimi Allah sevgisi, Allah aşkı bedelsiz olmaz. Bu bedel ödenince Allah'a kurbiyet kazanılır. Böyle bir insan nazarında dünya mülk ve saltanatları birer zifostan ibarettir. Üzerine geldiğinde kaçar. Ödenen bedeller dıştan bakıldığında gözümüzü korkutur. Hariçten gazel okumaya kalkarız. Bir başka örnek Hazreti Yusuf.
Allah'ın en sevgili kullarından biriydi. Bir peygamberin çocukluğunun nasıl sevimli olabileceğini hayal etmeye çalışalım. İşte bu Allah'a ait sevimli çocuk, çölün ortasında yılanın çıyanın cirit attığı kapkaranlık bir kuyuya atılıyor. Varsayım yapayım. Ben o sahneye şahit olsaydım hemen onu kuyudan çıkarmaya kalkardım. Merhametle hareket etmiş olurdum ama kaderin muhteşem kurgusunu bozmuş olurdum. Hazreti Musa ve Hazreti Hızır o sahneye denk gelse, Hazreti Musa da muhtemelen hemen onu oradan çıkarmaya kalkar ama Hazreti Hızır itiraz ederdi. Kardeşleri onu kuyuya atıp Hazreti Yakup'a, Yusuf'u da eşyalarımızın yanında bıraktık. Bir de döndük ki onu kurt yemiş dediklerinde o inanmadı. Şöyle dedi: Hayır dedi, nefsiniz sizi yanıltıp böyle bir işe sürüklemiş. Bundan sonra bana düşen güzel bir sabırdır. Belki de peygamber basiretidir ki söylenene inanmadığı halde oyunu okudu ve o en sevgili oğlunu aramak için bizzat peşine düşmedi. Sonra Hazreti Yusuf esir pazarında satıldı. İnsan olarak esir pazarında satılmak nedir? Göçmen teknelerinde günlerce ölümle burun buruna gelenler, iltica kuyruklarına girenler birazcık anlar. Sonra iftira, nihayet zindan. Varsayıma devam edeyim. Hazreti Yusuf'u o ürkütücü zindan izbelerinde görünce ben yine hariçten gazel okumaya kalkar, şöyle dua ederdim. Allah'ım, Hazreti Yusuf bir yıldır hapiste, artık izin ver de çıksın. Duam kabul edilmezdi. Duamın, gözyaşlarımın emsalsiz sevabını alırdım ama aşırı ısrar etsem nasıl olurdu? Gaybtan bana bir melek sesi gelir, şöyle bir nida duyabilirdim. Sana ne? O Allah'ın biricik kulu, onu senden de babası Yakup'tan da fazla seviyor. Bir takdiri var, rububiyetiyle o sevgili kulunu bir noktaya çıkaracak. Ne diyebilirdim? Diyelim ki iki yıl daha geçti, yine kalkıp şunu derdim. Allah'ım, Hazreti Yusuf üç yıldır hapiste, yetmez mi? Artık izin ver çıksın. Yine bana bu değerli dualarının emsalsiz sevabını al, sınırı aşma, kuluyla Rabbi arasına girme diyebilirlerdi. Altı yıl geçerdi, ben yine dayanamaz, sınır aşar şöyle derdim. Allah'ım, bitsin bu süreç artık. Altı yıl yetmez mi? Zindan çok korkunç. Yusuf Aleyhisselam'ın genç bedeni çürüdü hapiste. Sağlığını kaybetti. Ne olur artık çıksın. Belki artık cevap alma hakkımı da kaybetmiş olurdum.
Böyle yedi yıl geçerdi. Vakti merhunu gelince Allah akla gelmez, hesap edilmez bir sebep halk eder ve Yusuf aleyhisselam beraat eder. Eşyanın tabiatı değişmez. Allah'ın yaratmasında bir değişiklik olmaz ve yapılmaz. İki yıl vücut geliştirmeyle elde edilen kaslar, üç aylık çalışmayla kazanılmaz. Bir zirveye çıkmak için yedi yıl azami şartlarda çalışmak gerekiyorsa bunu üçe dörde düşüremezsiniz. Yusuf emsal insanlara dua edip kurtulmaları talebiyle gözyaşı dökmeyle Allah'ın rahmetini sorgulama sınırını çok iyi ayırmak gerekir. Yoksa Allah'ın en sevgili kullarının zindanlardaki halleriyle Allah'ın rahmetini sorgulama tehlikesine veya saygısızlığına düşeriz. İşte Allah'ın o gün olsam aklım ermeyecek o müstesna terbiyesinin neticesidir ki Hazreti Yusuf sonrasında hazinelere nazır olduğunda dünya mülk ve saltanatını elinin tersiyle itebilecek bir zirveye yükselmiştir. Burada kaderin asli örgüsü Hazreti Yusuf'u manen yükseltmektir. Mısır hazinelerinin nizam ve intizam içinde olması çok tali bir konudur. Ve Allah'ın peygamberi olmasına rağmen tevazuuna bakın ki bizim gibi düz insanların Allah'tan isteyebileceği şeyleri istiyor. Kendisi bir peygamberdir ama Müslüman olarak ölmeme endişesi taşımakta. Duası şu: beni Müslüman olarak vefat ettir. Dünyada çekmediği sıkıntı kalmamıştır ama Kur'an'da makamları ard arda zikredilen nebilerle, sıddıklarla, şehitlerle, salihlerle birlikte olmaktan en sonuncusunu ister. Beni salihler arasına kat. Hazreti Yusuf'un büyüklüğüdür ki vefat talebini kuyuda veya zindanda veya iftira atıldığında yapmadı. O ağır çilelere rağmen o zamanlara ait bir ölüm talebi yok. Hazreti Yusuf Allah'ın terbiyesinin zorluk ve neticesini ifade eden önemli bir prototiptir ki bugün kadın erkek on binlerce insan benzer miraçları yaşıyor. Allah adil-i mutlaktır. Hiçbir mazlumun hakkı zayi olmaz. Mazlum Allah'ın kefaleti altındadır. Dünyadaki hiçbir mahkeme bir mazlumun hakkını tamamıyla tazmin edemez. Salih amelin ilk faturası Allah'ın rububiyetiyle terbiye edişi şerefine erişmektir. Bu ağır terbiyeden şikayet etmek, o terbiye dairesinin dışına çıkmak için önemli bir dua olur. İkinci fatura. Salih amellerin ikinci faturası ahirete bakar. Belli salih amellerin belli karşılıkları vardır. Ama bir de Allah adına ödenen bedeller vardır ki bunların karşılığı Allah'ın takdirine kalmıştır. Kendi adıma bir iş yaparken bir musibet gelir beni bulur. Bunun hesaplanabilir bir karşılığı olur. Bir de Allah adına yürürken, Allah için koşarken başıma gelen musibetlerde, musibetin muhatabı mecazi olarak Allah olur. Allah adına koşana çelme takanın muhatabı Allah'tır.
Kim benim velayetim altındaki bir kuluma düşmanlık ederse ben ona harp ilan ederim. Buhari Rikak otuz sekiz. Bu zulümleri irtikap edenler sıradan bir mukabele görmez. Hadisteki benzetmeyle Allah'ın eli çok ağırdır. Zulme maruz kalansa Allah'ın adına bedel ödediği için bedelin karşılığını binlerce misliyle ahirette alır. Böyle bir mukabeleyle ahirette istikbal edilen bir insan hem sevinç hem de mahcubiyet gözyaşı döker. Keşke dünyaya geri dönebilsem de bu mevhibelere layık bir şeyler daha yapabilsem der. İkinci faturanın bir de ek faturası olabilir. Bu beraber kardeşçe hareket etmek, cemaatle salih amel yapmakla ilgili. Cemaatle namazın yirmi yedi derece fazla karşılık bulması gibi. Ben solo olarak bir şarkı seslendiririm. Bunun tabii ki bir karşılığı olur. Ama bir orkestranın parçası olarak müzik yapıyorsam, bütün bir orkestranın yaptığı müzikten hissem olur. Hazreti Bediüzzaman bunu iştirak-ı amali uhreviye olarak isimlendirip bize öğretiyor. Böyle bir durumda sesim kısılsa veya enstrümanım arızalansa, hatta kırılsa da bir şey kaybetmem. O orkestranın bir ferdi olarak, eksiksiz olarak karşılık almaya devam ederim. Bakkal dükkanım iflas etmiştir ama elimde çok büyük bir şirketin hisseleri vardır ve onlardan gelen gelirimin beni kurtarması gibi bir şey. Üçüncü fatura. Salih ameller insanın gözünün önündeki perdeleri kaldırır. Yakine giden yolları açar. Salih ameller için imanın kaskosu diyebiliriz. Ben astronot elbisesi olmadan Mars'ta yaşayamam. Oksijen yok, zehirli gazlar ve radyasyon bulutları var. Aşırı sıcak, aşırı soğuk. Astronot elbisesini çıkardığım an çok geçmez ölürüm. Dünyanın manevi atmosferini insan ruhu için Mars'a benzetebiliriz. İman en önemli varlığımızdır. İmanımızı ruhi açıdan Mars yüzeyi gibi olan dünyada korumak kolay değildir. Ruhi bir astronot elbisesi gerekir. Astronot elbisesini oluşturan farz, rükünler malum. Ruhi canlılığımı bunlar ve diğer salih amellerle sürdürebilirim. Aksi halde imani zaaflarla salih amellerden uzaklaşırım. Salih amellerden uzaklaşınca imani zafiyet geçiririm. Bir fasit daireden diğerine yuvarlanır giderim. Dünyada maddi, zehirli gazlar yok ama ruhumu yerle bir edecek metafizik hastalıklar, vesvese ve şüphe fırtınaları var. Salih amellerle farzların yanında az da olsa cevşen gibi, tevhidname gibi evratla ruhi bünyeme astronot elbisesi veya zırh giydirmezsem ruhen canlılığımı sürdüremem. Soluk aldığım her zehirli gazla oksijensiz kalır, boğulurum.
Bu astronot elbisesi çok narin ve incedir. İnsan cildi gibi sürekli yenileme ister. Ama bu yenileme bizim irademizle mümkün. Bazen paraya tamah, bazen mal, mülk, makam arzusu, bazen gıybet, bazen de kalp kırmak astronot elbisesini tahriş eder, yırtık yapar. Bu faturayı tahsil eden imanın tadı hadisini yaşar. Sevdiğini Allah'tan dolayı sever ve iman nurunu kaybetmeyi, Allahsızlık karanlığını ateşe atılmak gibi telakki eder. Hazreti Yusuf bile bu endişelerle salahat duası ediyor, salihlerle beraber olmayı Allah'tan niyaz ediyor, diyor Veysel Ayhan T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.